Antalya'da işe gitmek için babasıyla servis bekleyen kadına bir kişi bıçakla saldırdı. Olayda genç kadın ile babası yaralanırken şüpheli çevredeki vatandaşlarca yakalanıp polis ekiplerine teslim edildi. O anlar ise güvenlik kameralarına an be an yansıdı. Olay Aksu ilçesi Güzelyurt mahallesinde gece saatlerinde yaşandı. Şehit Mustafa Göktürk Caddesi üzerinde saat on iki otuz sıralarında meydana gelen olayda işe gitmek için babasıyla birlikte servis bekleyen Fadime Ertekin yanlarına yaklaşan A T tarafından defalarca bıçaklandı. Genç kadının çığlıklarını duyan mahalle sakinleri olaya müdahale ederek saldırganı etkisiz hale getirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralanan Fadime Ertekin ve babası Fahri Ertekin ambulansla hastaneye kaldırıldı. Şüpheli polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlatılırken saldırının nedeni henüz netlik kazanmadı. Güvenlik kameralarına yansıyan olayda A T'nin genç kadını yol ortasında kovalaması, bir müddet sonra yere yatırıp darp ve bıçakladığı anlar ise çevredekilerin durumu fark edince saldırganı etkisiz hale getirmesi yer aldı.